Taşan makine, pamuk şeker makineleri. Evet, Afrika Cibuti'ye göndereceğiz inşallah bunu. Hem elektrikle çalışır hem aküyle çalışır. Isınmaz, dönmez tüp. Tüpsüz çalışmaz. Bisikletin arkasında bile canlı canlı pamuk şeker yap. Henüz ısınmamış, kapatalım inşallah. Evet, iki tane Fransa, bir tane Özbekistan, bir tane Batman'ın makine tamiri. Bu makine de buradaydı. Evet, malımız hayırlara vesile olsun. Afrika Cibuti. Evet, Afrika Cibuti. Evet. Az bir şey ateşin altını açalım mı? Dokunayım sadece. Dokundum inşallah. Şimdi yapar Allah'ın izniyle. Evet. Şöyle. Heh. Yeni yeni başlıyor. Az bir şey daha dokunabilirim. Heh. Evet. Başlıyor inşallah. Aha da başladı. Elhamdülillah. La kuvvete illa billah. Karşıya zıplayalım. Bir daha karşı. Şurada bir yerde bekleyebiliriz. Leğen kafadan uzak duruyoruz. Kafa şeker eritir. Pamuk şekeri yapış yapış yapar. Hayır, kafadan uzak duruyoruz. Aha da çok güzel bir pamuk şekeri elhamdülillah. Evet, şurada üstüne yatıyoruz. Sarıyoruz. Sürekli çeviriyoruz ki pamuk şeker bize gelsin. İpi asılıyoruz yani. Sarmak. Evet. Evet. Şöyle. Evet. Afrika Cibuti. Karşıya zıplıyoruz. Aha da çok güzel bir pamuk şeker. Şöyle tutalım. Şöyle. Karşıya zıplıyoruz. Kafadan bir uzaklaşıyoruz önce. Aha da çok güzel bir pamuk şeker maşallah. Evet. Heh. Düşüyor. Heh. Şöyle üstüne düz yatıyoruz. Şöyle. Afrika Cibuti. Evet. Dünyanın her tarafına taşan makine olarak elhamdülillah makine gönderiyoruz. Ne kadar seri imalat. Maşallah bak. Bak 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 maşallah. Bak bak bak. Evet. Bak.
Hemen, hemen bir pamuk şeker daha. Heh. Bir pamuk şeker daha. Aha da elyaf gibi. Karşıya zıplıyoruz. Aha da bir pamuk şeker daha maşallah. La kuvvete illa billah. Üstüne düz yattık. Bir yerde bekliyoruz çoğu zaman. O gelecek inşallah. Evet. Şöyle ezelim biraz. Bak nasıl geliyor. Kocaman bir pamuk şeker daha. Şöyle. Evet. Şurayı bir şey yapalım. Heh. Burada bekleyelim. Aha da bir tane daha. Heh. Düşüyor. Heh. Son bir pamuk şeker daha yapalım inşallah. Kapatacağız. Şeker az kaldı. Şeker tam, tam olarak bitirmiyoruz. Bu makinede tam dolu bırakmaya gerek yok. yüzde yirmi içinde şeker olsun tamam. yüzde yirmi şeker olsun tamam. Evet. Tüpü kapattık. Son az bir şey de atarsa o. Tamam. Tamam. Evet. Şöyle. Evet. Makinenin boyunun üç katı var mı bilmem. Evet. Maşallah. Birkaç makine hayırlı olsun videosu çekmenin sonucu. Evet. Malımız hayırlara vesile olsun. Hem on iki volt. Evet, on iki V. Evet. Şöyle yaklaşalım. Yani on iki volt. Akü bu kadar büyük olmasına gerek yok. Hatta ee, başka akü çeşidi var. O daha verimli her yönüyle. Evet. Malımız hayırlara vesile olsun. beş sene garantili taşan pamuk şeker makineleri.